Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, on dokuz Şubat iki bin yirmi iki tarihinde sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşım ile HİSAR-O artı sisteminin radyo frekans arayıcı başlıklı test füze atışında hedefin imha edildiğini duyurdu. Savunma Sanayi Başkanı Demir, hava savunmamıza yeni bir kabiliyet eklendi. Seri üretimi sürdürürken yeni yeteneklere yönelik çalışmalarımız da tüm hızıyla devam edecek diye ekledi. Hisar füze ailesinin yeni üyesi olan radyo frekans arayıcı başlığa sahip Hisar R F füzesinin geliştirme çalışmalarına devam edilmektedir. Proje kapsamında daha önce iki bin yirmi bir Temmuz ayı içinde iki ayrı Hisar R F kontrollü test füzesi atışı gerçekleştirilmişti. Basına yansıyan son atış testinde arayıcı güdümlü test füzesi kullanıldığından bu atış öncesinde de Hisar projesi kapsamında daha öncesinde güdümlü test füzesi atışının da yapıldığını değerlendirmekteyim. Atışa ilişkin Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından paylaşılan kısa videoda ilk kez bu kadar net bir görüntü paylaşılan Hisar R F füzesinin temsili hava hedefini simüle eden jet motorlu Banshee Jet seksen artı yüksek hızlı hedef uçağına sağ arka taraftan tam isabet sağladığı ve isabet sonrası sağ kanadı ve kuyruğu kopan hedef uçağın paraşütü açılarak kontrolsüz şekilde irtifa kaybetmesi açık bir şekilde görülmekte. Hisar O artı sisteminin radyo frekans arayıcı başlıklı füzesi ile ilgili atış test ve kalifikasyon sürecinin iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar tamamlanması ve ilk teslimatın yapılması planlanmıştır. Hisar O artı sistemi böylelikle iki bin yirmi iki sonu itibariyle hem Hisar O artı hem de Hisar R F füzesini atabilme kabiliyetine kavuşacaktır. Daha önceki haberlerimizde Hisar R F füzesinin Hisar O artı temelli olsa da daha farklı bir gövde ve kanatçık tasarımına sahip olduğuna dikkat çekmiştik. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından paylaşılan atış görüntüsü ile Hisar R F'nin Hisar O artıdan ziyade dış tasarım açısından Siper Blok bir füzesine benzediği kesinlik kazanmıştır. iki bin yirmi üç yılında hizmete girmesi beklenen Siper, eski adıyla Hisar U, Milli Uzun Menzilli Hava Savunma Füze Sistemi Projesi adı altında ilk kontrollü atış testi otopilot kontrolüne sahip ancak üzerinde arayıcı başlık ve kuyruk bölümünde itki vektör kontrol sistemi yer almayan kontrollü test füzesi modeli beş Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Sinop'taki atış test merkezinden Karadeniz'e doğru icra edilmişti. Mevcut Hisarlara göre daha uzun menzil isteri nedeniyle biraz daha uzun bir gövde ve motora sahip olan Siper Blok birde Hisar R F'de kullanılan radyo frekans arayıcı başlık, çift darbe motor, yüksek G kuvveti dayanımı ve ani manevra kabiliyetleri mevcut. altı Kasım günü paylaşılan atış testlerine ilişkin kısa videoda Siper Blok bir üzerine atmaca füzesinde kullanılana benzer bir fırlatma motorunun yani booster'ın yer aldığı görülmüştü. Daha önce arayıcı başlıksız atış testi yapılan Hisar R F füzesinin dış gövde tasarımı ile Siper Blok bir arasında özellikle gövde ortasındaki kontrol yüzeyleri ve gövde uzunluğu açısından bir dizi farklılıklar mevcut.
yedi Mayıs iki bin yirmi bir günü düzenlenen dördüncü Geleneksel Lagari Havacılık Savunma Günleri etkinliğinde Roketsan İş Geliştirme Müdürü Murat Silav tarafından yapılan sunumda Hisar A füzesinin uzunluğu üç nokta sekiz metre, Hisar O füzesinin uzunluğu ise dört nokta iki metre olarak açıklanmıştı. İDEF iki bin yirmi bir fuarında Roketsan standında sergilenen Hisar O artı kanister üzerindeki bilgide ise eni beş yüz elli milimetre, uzunluğu dört nokta yedi yüz yetmiş milimetre ve yüksekliği altı yüz seksen beş milimetre verilmişti. Toplam hacmi bir nokta sekiz metreküp olan Hisar O artı kanisterinin dolu kütle ağırlığı ise beş yüz doksan beş artı eksi on kilogram olarak verilmişti. Edindiğim bilgiye göre Hisar R F füzesi Hisar O artı ile aynı ölçülere sahiptir. Bu veri ışığında Hisar O artı füzesinin uzunluğunda, yüksekliğinde ve ağırlığında Hisar O'ya kıyasla bir miktar artış olduğu söylenebilir. Kanister uzunluğu dört nokta altı yüz elli milimetre olan Hisar O füzesinin uzunluğu dört nokta iki metre olarak verildiğinden kanister uzunluğu dört nokta yedi yüz yetmiş milimetre olan Hisar O artı füzesinin toplam uzunluğunun yaklaşık dört nokta otuz bir metre olduğunu değerlendirmekteyim. Az önce de belirtildiği gibi projeye yakın kaynaklar Hisar R F füzesinin Hisar O artı ile aynı ölçülerde olduğu bilgisinden hareketle her iki füze için toplam uzunluk tahmininin yaklaşık dört nokta otuz bir metre olarak gerçekleştirmekte. Dış görünüş olarak Hisar R F füzesini andıran Siper Blok bir füzesi daha uzun bir gövdeye ve Atmaca füzesinde kullanılana benzer bir booster'a sahip. Roketsan verisine göre Atmaca'daki booster doksan santimetre uzunluğundadır. Siper Blok bir fotoğrafı üzerinde yaptığımız çalışmada füzenin boyu yaklaşık dört nokta yedi metre olarak çıkmakta. Booster ile birlikte Siper Blok bir füzesinin toplam uzunluğunu yaklaşık beş nokta altı metre olarak tahmin etmekteyiz. Bu ölçüler göz önünde bulundurulduğunda hem Hisar ailesi hem de Siper Blok bir füzesi ilk olarak T C G İstanbul Fırkateyni üzerinde kullanılacağı açıklanan ve bu yıl içinde kara konuşlu olarak ilk atış testlerinin yapılacağı Milli Dikey Atım Sistemi'nden atılabilecektir. Ek olarak Milli Dikey Atım Sistemi halen Deniz Kuvvetleri Komutanlığı hizmetinde yer alan taktik konfigürasyondaki M K kırk bir dikey atım sistemine kıyasla otuz santimetre daha uzun olacağı daha önceki açıklamalarda ifade edilmişti. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.